Bugün öğrendiğimiz Fransızca bir kelime. Anne hadi ya. Abarttın ha.
Hadi elma.
Hayır, çektiği yok, şaka yapıyor sana. Allah'ım.
Şöyle elma bahçemizden ha.
Gene mi ya?
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Şöyle elma bahçesinden elma toparlıyoruz.
Arkadaşların hediyesi ya. Köklü mü? Köklü aile.
Böyle eve gidiyoruz arkadaşlar. Bahçede elmayı toparladık. Anan yarın kim geliyor be?
Anne. Yarın babam geliyor ya. Burada satmıyor sanki herhalde. Saçma saçma bir şeydir.
<laughs> Bilmem vallahi, bir şey diyordu da. Anlamadım.
Sana bir şey söyleyeyim. Ya bu açılacak ya.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi sorarsan biz çalışıyoruz. Şu anda yemek hazırlayacağım. Ondan sonra da şöyle kabak kavuracağım dışarıda arkadaşlar. Tüp bitti. Mantuz yakacağım. Kabak kavuracağım. Yani önden söyleyeyim. Önce kabakları doğrayıp soğan doğrayacağım. Sonra mantuzumu yakacağım. Yemeğimi koyacağım. İşten geldiğim için şöyle biraz da atıştırıyorum.
İşte arkadaşlar şöyle kabağımız da. Ben bu yeşil kabağım taze olduğu için soymuyorum. Şöyle güzelce bir dışarıda kavurup bugün akşam hem kabak kavurayım hem de biraz pilav yapayım. Yiyelim arkadaşlar. Hep işten geldiğimizde nasıl anlatayım, acele bir yemek yapıyoruz. Videoda çekemiyorum onun için size. Acele yapıp kaldırıyoruz arkadaşlar. Aslında çok çekeceğimiz videolar var. Burada köy yeri olduğu için ama tabii ki boş olmuyorum, çekemiyorum. Köy yerimizde çok avantajlıyız arkadaşlar. Bu kabakları biz kendi yani işe gittiğimiz yerdeki bahçelerden getirip böyle güzelce kavuruyorum, kurutuyorum. Yani böyle içine oyuyorum, kurutuyorum. Şu içine oyduğum yeri de kurutup kışın böyle biz pilavla, yani ne diyeyim, soğanı kavuruyoruz. Ondan sonra domates, bulgur, patates, ona biz lepe diyoruz arkadaşlar. Onun içine de her çeşit malzeme koyabilirsiniz. Patlıcan kurusu da, kabak, biz patates koyuyoruz. Ama ben bundan da kuruttum. Onun içine koyup kışın değişiklik olsun diye yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Onun için biraz da kabak kuruttum. Bunu oydum, dolmalık da yaptım. Şöyle ben önce bunları doğrayan. Benim bugün tüpüm sabahtan bitmişti. Çayımı ve yumurtamı zor kaynattım. Onun için de şimdi tüp gelecek ama bir saat sonra gelecekmiş. Ben o zamana ateşte yapabilir, kaldırırım arkadaşlar. Evet, kabağımı doğrayayım. Şimdi şöyle mantuzumu iliştireceğim arkadaşlar. Allah! Şöyle mantuzumuz bak. Başka yerlerde gördüyseniz nasıl göstereyim. Böyle buna kömür. Şöyle. Şöyle borcam var. Borcak diyoruz biz buna. Bunları iliştirip şöyle komşudan, kendimizin kibriti bitmiş arkadaşlar. Komşudan kibrit aldım. Komşu komşunun külüne muhtaç derler ya. İşte o gün bugündür diye şöyle yapayım. Çakmağım vardı, tüp olmayınca çakmak yanmadığı için kibrit aldım. Şöyle ateşimi iliştirdim. Şu peçete koyayım hem de ilişsin arkadaşlar. Kömürümü alayım mantuzdan da şöyle kömürü Şöyle koyuyoruz. Bu kömür tekrar ilişiyor. Bilmeyenler için söylüyorum. Köylü olanın hepsi bilir arkadaşlar. Şöyle kömürü koyduğumuzda bu kömür aynı mangal kömürü gibi üstümüze gelmesin. Böyle mangal kömürü gibi ilişecek. Ben bunun üzerinde şu anda yemek pişireceğim. Kabak kavuracağım arkadaşlar. İlişsin. Şöyle dumandan uzak duralım. Şöyle işte mantuzumuz, kibritim. Böyle bir düzen kurmayayım arkadaşlar. İşte burada piknik gibi evin dışında bir şeyler yapıyoruz. Şöyle oturma çekyatımız da var ama oraya oturmuyoruz. Temizliyorum ama nasıl anlatayım. Temizliyorum. Kedi köpek geliyor yatıyor. Ben ondan gıcık alıyorum. Oturamıyorum yani oraya tekrardan. Yıkadığım halde bile oturamıyorum. Üstüne bir şey sermem lazım. İşte böyle. Şimdi kömürüm ilişsin. Şöyle kabağımızı koyduk arkadaşlar. Kavrulacak şimdi.
Haber. Abon, abon korkusuna bak.
Gel. Boncuk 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 gel. Gel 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 gel. Gel. YouTube kanalım var.
Adın ne yenge? Yenge adın ne?
Boncuk gel.
<laughs> Yenge adın ne?
<laughs> Boncuk.
Yenge adın ne? Yenge.
Gel Boncuk. Gel kızım. Kız mı oğlan mı?
Ya yenge adı üstünde boncuk.